Arkası yarın.
Bizim Aile. Yazan Yaşar Koca. Yöneten Nisan Kumru.
31. Bölüm. Zarif Kararlar.
Selamın aleyküm Osman'ım.
Ve aleyküm selam kardeşim. Baba oğul nereye gidiyorsunuz böyle?
Öğle namazını kılmak için camiye gidiyoruz.
Osman evladım, seni düşünceli gördüm biraz.
Sorma Mahir amca. Aklımı kurcalayan bir mesele var da.
Baba, ne yapsak şimdi?
Namaz vaktine daha çok var. Hah, şuradaki çay ocağına geçelim de biraz soluklanalım hele. Bakalım Osman'ın aklını kurcalayan mesele neymiş? Hah, çaylarımız da geldi. Hah, sağ olasın garson bey evladım. Osman, sen de anlat bakalım.
Bana bir şey mi söyledin Mahir amca?
Osman, babam aklını kurcalayan meseleyi soruyor.
Ha, tamam. Bu ay iş yerinde ayın elemanı seçilen kişiye ikramiye verilecek de. Tek rakibim Ragıp. O da benim gibi işini severek yapan biri.
Mesele nedir kardeşim?
Mesele şu ki birkaç gün sonra ayın elemanı açıklanacak. Ragıp'ın üniversitede okuyan 3 evladı var. Yani onun bu ikramiyeye benden daha çok ihtiyacı olduğu aşikar. Yarın sabah iş yerine biraz geç gitsem ikramiyeyi o alacak.
Durum anlaşıldı kardeşim. Peki bu hususta sen ne söylemek istersin baba?
Şimdi beni iyi dinle Osman. Sana bir hikaye anlatacağım. Hani hikaye dediysem gerçekten yaşanmış bir olaydan bahsedeceğim. Yıl 1984 Olimpiyatları ve judo final müsabakası. Minder'de Mısırlı judocu kim vardı?
Muhammed Ali Rasvan vardı baba. Onun karşısına rakip olarak Japon Yasuhiro çıkmıştı. Müsabakayı birlikte izlemiştik de hani o yüzden hatırlıyorum.
Ne maçtı ama oğlum.
Yıllar geçmesine rağmen hala unutamıyorum baba.
Bakın ben de merak ettim şimdi. Sahi o maçta sizi bu kadar etkileyen ne olmuştu?
Japon sporcunun sağ kasları yırtılmış olduğundan karşılaşmaya sakat olarak katılmıştı.
Dışarıdan bakıldığında Muhammed Ali'nin işi oldukça kolay görünüyordu. Rakibi neredeyse bütün gücünü sol ayağından alıyordu.
Muhammed Ali'nin antrenörü de bu durumun farkındaydı.
Sonra ne oldu?
Maç başladığı andan itibaren ona sürekli olarak bağırıyordu. Sağ bacağına oyna, sana diyorum, hadi vur ona, sağ bacağına vur.
Peki Muhammed Ali ne yapıyordu?
Rakibinin sağ bacağına bir kez olsun vurmadı.
Ve sonuçta yenilerek ikinci oldu.
Maçtan sonra etrafını çeviren gazeteciler, elinizde birinci olmak fırsatı varken niçin ikinci olmayı tercih ettiniz diye sorduklarında...
Evet, sorduklarında Muhammed Ali ne dedi peki?
Ha, Muhammed Ali, benim dinim insana, yaralıya, hele de yaralı birinin zayıf yerine vurmayı yasaklıyor. Eğer o bu durumdayken bir de ben o bacağa yüklenseydim, rakibim sakat kalabilirdi. Bir madalya için bunu ona yapamazdım demişti.
Osman, asıl iş bundan sonra başlıyor.
Nasıl yani?
Muhammed Ali'nin bu Müslümanca tavrı ayakta alkışlandı ve 1984 Fair Play ödülüne layık görüldü. Muhammed Ali çok sonraları Japonya'ya gittiğinde sultanlar gibi karşılandı.
Ha, işin en güzel yanı nedir bilir misin Osman'ım?
Nedir Mahir amca?
O sene bu olaydan etkilenip de İslamiyet'i inceleyen ve bu şekilde Müslüman olan binlerce kişi kayıtlara geçti. Halbuki Muhammed Ali hiç kimseye Müslüman olun diye bir çağrıda bulunmamıştı.
Ne hikayeydi ama. Tahsin, çok etkilendim ben ya.
Ah, Osman evladım, asıl demem o ki ikramiye hususunda nasıl bir karar alırsan al, hayata geçireceğin o karar bir Müslümana yaraşır şekilde zarif olsun.
Ben alacağımı aldım. Anlayacağımı da anladım Mahir amca. Çok teşekkürler. Allah razı olsun.
Aziz Allah, ezan da okunmaya başladı. Hadi kalkalım artık.
Kalkalım baba.
Hesabı ödeyip ben hemen geliyorum.
Hesabı biz öderdik be kardeşim.
Ben verdim bile.
Yüce Allah kesene bereket versin.
Amin, amin.
Sağ olasın Mahir amcam benim.
Bizim Aile. Yazan Yaşar Koca. Yöneten Nisan Kumru.